Birinci Dünya Savaşı, insanlık tarihinin kırılma noktalarından biri olan, milyonlarca askerin ve sivilin hayatını kaybettiği, imparatorlukların çöktüğü, ulus devletlerin doğduğu ve modern dünyanın şekillendiği bir büyük çatışmaydı. bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında süren bu savaş, yalnızca bir askeri çatışma değil, aynı zamanda siyasi, ekonomik, teknolojik ve toplumsal dönüşümlerin tetikçisi oldu. Bu büyük savaşın anlaşılması için öncesinde Avrupa'yı sarsan güç dengelerini incelemek gerekir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına gelindiğinde Avrupa iki büyük blok haline bölünmüştü. Almanya'nın liderliğindeki Üçlü İttifak, Almanya, Avusturya Macaristan, İtalya ve İngiltere ile Fransa'nın çıkar birliğinden doğan, daha sonra Rusya'nın da katıldığı Üçlü İtilaf, İngiltere, Fransa, Rusya. Almanya, bin sekiz yüz yetmiş birdeki birleşmesinden sonra büyük bir sanayi gücü haline gelmiş, İngiltere'nin denizlerdeki hakimiyetine ve Fransa'nın sömürge genişliğine meydan okumaya başlamıştı. Avusturya Macaristan ise çok uluslu bir imparatorluk olmanın zorlukları içinde ayakta durmaya çalışıyor, iç isyanlar ve milliyetçilik akımları imparatorluğu tehdit ediyordu. Rusya ise Balkanlar üzerinde nüfuz kurmak istiyor, sıcak denizlere inme hedefi için Avusturya Macaristan ve Osmanlı'yı büyük rakipler olarak görüyordu. Balkanlar, savaşın çıkmasını hızlandıran bir kriz bölgesiydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki etkisinin zayıflamasıyla ortaya çıkan güç boşluğu, Sırbistan'ın liderliğinde Güney Slavları birleştirme fikriyle birleşmişti. Avusturya Macaristan ise Sırbistan'ın büyümesinden korkuyordu. İşte bu gerilim başarılacak bir kıvılcımı bekliyordu. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Avusturya Macaristan Veliaht Prensi Franz Ferdinand'ın Saraybosna'da bir Sırp milliyetçisi tarafından suikaste uğraması Avrupa'yı ateşe attı. Avusturya Macaristan, Sırbistan'a sert bir ultimatom verdi. Almanya, müttefikine şartsız destek sunarken Rusya, Sırbistan'ın yanında yer aldı. İngiltere ve Fransa da hızla savaşa sürüklendi. Birkaç hafta içinde Avrupa'nın büyük güçleri seferberlik ilan etti ve savaş başladı. Savaşın ilk aylarında Almanya'nın askeri stratejisi olan Schlieffen Planı devreye sokuldu. Bu plana göre Almanya, batıda Fransa'yı hızlıca yenip ardından tüm gücüyle Doğu cephesine dönerek Rusya'yı savaş dışı bırakacaktı. Almanya bu amaçla Belçika'ya girdi, ancak Belçika direnişi ve İngiliz kuvvetlerinin hızlı müdahalesi planı yavaşlattı. Marne Nehri Muharebesi'nde Alman ilerleyişi durduruldu. Bu durma, Batı cephesinde dört yıl boyunca sürecek olan Siper Savaşları dönemini başlattı. Toprak kazanımları metrelerle ölçülüyor, askerler çamur ve ölüm arasında sıkışıp kalıyordu.
Doğu cephesi ise Batı cephesine göre daha hareketliydi. Almanya Rusya'ya karşı büyük başarılar elde etti. Tannenberg Muharebesi Almanların efsanevi zaferlerinden biri oldu. Ancak Rusya, insan gücü bakımından devasa bir rezervi olduğu için tamamen çökmesi zaman aldı. Yine de bu cephedeki kayıplar Rusya'da iç karışıklıkların başlamasına zemin hazırladı. Bu sırada Osmanlı İmparatorluğu, uzun süredir modernleşme ve toparlanma çabaları içinde olsa da büyük güçler arasında kendisine yer bulmakta zorlanıyordu. Ancak Alman askeri heyetinin etkisi ve güçlü bir müttefike duyulan ihtiyaç nedeniyle bin dokuz yüz on dört yılında Almanya'nın yanında savaşa girdi. Osmanlı'nın savaşa girişinin ilk etkisi Kafkas cephesinde Rusya'ya karşı Sarıkamış Harekatı ile görüldü. Bu harekat, soğuk ve lojistik hatalar nedeniyle büyük kayıplarla sonuçlandı. Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşta en parlak zaferi ise Çanakkale cephesinde yaşandı. İngiltere ve Fransa, Osmanlı Devleti'ni hızla devre dışı bırakmak, Rusya'ya boğazlar üzerinden yardım götürmek amacıyla büyük bir çıkarma harekatı başlattı. Ancak Mustafa Kemal'in kritik müdahaleleri, Osmanlı askerinin direnci ve coğrafyanın avantajları sayesinde düşman ilerleyişi durduruldu. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı Çanakkale Muharebeleri, İtilaf devletleri için büyük bir başarısızlık oldu ve savaşın uzamasına neden oldu. Savaşın küresel boyutunu artıran bir diğer önemli bölge Orta Doğu cephesi idi. İngilizler Süveyş Kanalı ve petrol bölgelerini korumak için Osmanlı topraklarında ilerlemeye başladı. Basra ve Bağdat'ın düşmesi Osmanlı'nın bölgedeki hakimiyetini zayıflattı. Filistin cephesinde İngiltere'nin taarruzu sonucunda Kudüs düştü ve Osmanlı geri çekilmek zorunda kaldı. Denizlerde Alman denizaltıları İngiliz ticaret hatlarına büyük zarar verdi. U-Boat savaşları İngiltere'yi ekonomik olarak zorlarken Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesindeki en önemli etkenlerden biri oldu. Özellikle Lusitania gemisinin batırılması A B D kamuoyunda büyük tepki doğurdu. bin dokuz yüz on yedi yılı savaşın kaderini belirleyen yıl oldu. Rusya'da Bolşevik devrimi gerçekleşti ve yeni yönetim savaştan çekilme kararı aldı. Böylece Almanya için Doğu cephesi kapanmış oldu. Ancak aynı yıl A B D'nin resmen savaşa katılması güç dengesini tamamen değiştirdi. Milyonlarca taze Amerikan askeri ve dev üretim kapasitesi İtilaf devletlerine büyük bir avantaj sağladı. bin dokuz yüz on sekizde Almanya, Batı cephesinde son büyük saldırısını başlattı. Bu saldırılar ilk etapta başarılı olsa da Amerikan birliklerinin cepheye gelmesiyle Alman taarruzu durdu. İtilaf devletleri karşı saldırıya geçti ve Alman ordusu geri çekilmeye başladı. Aynı süreçte Avusturya Macaristan çöktü, Osmanlı ateşkes imzaladı ve Bulgaristan'da teslim oldu. Almanya iç karışıklıklar içinde on bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde ateşkesi kabul ederek savaş sona erdi. Savaşın bitmesiyle birlikte Versailles Antlaşması imzalandı.
Almanya çok ağır şartlara mahkum edildi, toprak kaybetti, ordusu küçültüldü ve ağır tazminatlara mecbur bırakıldı. Bu antlaşma, ileride İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden olacak büyük öfke birikiminin temelini oluşturdu. Osmanlı İmparatorluğu için ise savaşın sonu Mondros Ateşkesi ile geldi. Ardından İstanbul resmen işgal edildi. Savaşın doğrudan bir sonucu olarak imparatorluk parçalandı ve bu yıkıntılar arasından Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti doğdu. Birinci Dünya Savaşı, on dokuzuncu yüzyıl monarşi düzenini tarihten silmiş, imparatorlukları parçalamış, ulus devletlerin yükselişini hızlandırmış ve dünya tarihinin akışını kökten değiştirmiştir. Milyonlarca insanın ölümü, yeni silah teknolojilerinin geliştirilmesi, zehirli gazların ilk kez kullanılması ve siper savaşlarının yarattığı travmalar, modern çağın karanlık yüzünü göstermiştir. Savaş, aynı zamanda hava kuvvetlerinin doğuşu, tankların sahneye çıkışı, toplumsal rollerin değişimi, kadınların iş gücüne katılması ve sömürge halklarının bağımsızlık fikirlerinin güçlenmesi gibi çok geniş çaplı etkiler yaratmıştır. bin dokuz yüz on sekizde sona ermiş olsa bile, sonuçları yirminci yüzyılın tamamını şekillendirmiştir. Buraya kadar geldiysen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.